Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapalım ya? Ya saat gecenin kaçı şu an? Saat gece 22.19. Evet, biraz geç. Neyse işte bu adam niye burada? Ben de bilmiyorum. Ve bomba bir çok güzel. İkinciye geldim. Oo, kim kaldı bakalım. Yok, Leon. Ben de Leon. Bu adam da. Oo, bu adam güçlü. Aa, baba. Oğlum neden kaçıyor? Oo, ikili yaptı. Aa, şey gitti. Ha, bomba bu. Bu adam iyi oldu. Ama öldü. Bu adam da değil bomba. Bu adam da değil. Ya yanlış çalıştı. Nerede? Ha. Bu adam da gitti. Tamam, bu adam. Bu adam. O adam da. Hadi bu adam geber. Ben öyle. Bu adam çünkü bu adam bence çok güzel yani gerçekten. Yani Ugra UGR 7. Aa, UGR 7. Gerçekten 12. Bakın şey gözüküyor. Yeşil olarak. Aa, bakın yıkıcı güç daha iyi. Bak, herkes yıkıcı gücü verdi çünkü daha iyi. Tamam. İyi.
Tamam, yıkıcı güç oldu. Tamam, bu adamlar. Tamam, seçtim. Bakın şu kırmızılar yıkıcı güç. Oo, bu traktöre benzeyen ama traktör olmayan şey. İşte neyse. Bu arada ben neredeyim, oradayım lan. Oyun başlamış. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Saldırın yazıyor. Hayır. Bakın. Hmm diye deler. Evet. Gördünüz ne yaptığını. Ama şöyle bir şey yapayım. Olmuyor. Olmuyormuş. O zaman bunu gördüm herhalde o yüzden. O yüzden bin oluyor. Neyse yani. Yapacak bir şey yok. Hadi saldırın. Çok güzel tokat. Bir tekerin daha gidecek. Ben şu an vurma vurdum. Herkes vuruyor. Muhtemelen biz verdik. Çok güzel. Bu arada bu video biraz uzun. Neden? Neden acaba? Bilmiyorum. Gerçekten. Hayır. Bittik. Biz kazandık. Bakın şuradaki benim. Ha, bakın şu ev şey. Bizim atak kazandı sağ çarptı. Sonuçlar tabii ki 8. olmuşum. Hayır ya, 8. olmuşum. 8. olmuşum. Tamam. Çift arena mı? Havalimanı. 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 Halı halı. Halı limanı. Halı limanı. Halı limanı tabii ki. Halı limanı. Halı limanı. Halı limanı seç. Hoş hoş hoş. Burada normalde çünkü arabalar var bende. Ama galiba nasıl? O yüzden kullanamıyorum. Hiç değiştiresim de gelmiyor. Ya abim. Şimdi çok güzeldi. Gel. Diye saldıran trak. Yani ne traktörü? Otobüs almış. Oha. Ya bak şu ikisi bir tek ölmeli. Ben mi ölüyorum? Arada kaynadım ama ben. Çok kaynadım. Arada kaşır kaşır kaynadım. Kaşır kaşır. Şaka kaşır kaşır. La. Ya ben oradan ben adamı adam. Bu adamı önden kaçırmam gerekiyor derken kaçırdım. Ya bana dalmayın. Ya dalmayın, dalmayın. Şöyle, şöyle, şöyle. Of, of. Adam iyi manevra yaptı ama bu adam arada kaşır kaşır kaynayacak. Şimdi de bu adam kaşır kaşır. Oha, kaşır kaşır bu adam kaynayacakken kaşır kaşır diğer adam kaynayacak. Hiçbir şey anlamadım. Peki ne dediğimi ben. Ya böyle bir şey olamaz. Olamaz böyle bir şey. Öyle bir şey olamaz. Oha. Motoru çek.
Gerçekten iyi patlattı ama. Bilek güreşi simülatörü çekmiş ama. Muhtemelen çekiyor. Ya. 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 Ya gitmiyor ki bu araba. Beni kaçırıyor. Evet. Arada adam knockout oldu. Ben de knockout oldum arada. Yani bu video 10 dakikadan uzun olacak. Şu anda 10. dakika. Mantıklı bir şey de. D'si neden geldi bu yüzden. Araba. Ya. Ay ay ay. Hiç şey yapmaya gerek yok. Ben gideyim derbiden. Ben ışınlanayım. Şey ya. Çok yani. Bayağıdır girmiyordum ama bu oyuna. Bir yıl falan geçmiş. Bayağıdır da video. Ama ara tatildeyiz. Çok iyi. O yüzden videoya devam. Yani devamları gelecek. Şimdi burada 68 var. Bakın ben bu arabada kaldım. Çok iyi bir araba bu. <laughs> Çok güzel, gördünüz mü? Ha ha ha. Ha ha ha. Arabayı oluşturmadan yere düştü. Nasıl bir şey? Bu araba okuduğum şeyden 305 basıyor. 305. Test edelim. Gerçekten doğru yazmışlar. Tam 305. Yani böyle 305 oluyor.
Sonra 304'e iniyorum. Sonra 305, 304, 305, 304, öyle öyle gidiyor. Şu an bir de bu dizel yani. Bütün rampaları da hızlı. Ve şu an 200'deyiz. Ve şu an hayır ya, merkeze gitmek istemiyorum. Ben merkeze gitmek istemiyorum. Çık şu merkeze. Evet, bu video 12 dakika olabilir. Ama devamı gelecek. 13. dakikasındayım şu an. Evet, görüşürüz. Bay bay.